Kemer köyümüzde kar tüm şiddetiyle devam ediyor. E, şu sıralarda e, yiri, yiri değil de kar tipi şeklinde yağıyor. E, böyle devam ederse sabaha kadar e, belimize gelmesi işten değil. Yani biz de arabamızı gördüğünüz gibi yolu açarak buraya kadar getirdik, zincir taktık. Yol tamamen kapalı, yani köye e, gidiş geliş yok. E, ama karın yağması güzel oldu çünkü şu yönden e, kar uzun zamandır yağmıyordu bu bölgeye. Biz de göremiyorduk. E, bu videoyla İstanbul'da olan Kemerköy halkımızın e, bu güzelliği görmesini sağladıysak ne mutlu bize. E, kar görüntülerimiz de böyle işte. Kar tüm hızıyla devam ediyor.